Merhaba. Bağa geldim arkadaşlar ve kedi evi yaptım. Bu kedi evini burada güzelce hazırladım. Su ve yemek de vereceğim. Kedi evini hazırlayacağız sizlerle beraber. Hadi gelin videoya geçelim. Bu şekilde. Şöyle etrafını göstereyim. Bu şekilde pencereleri var. Çok tatlı değil mi perdeleri? Ve buraya kanalımı yazdım. Bu şekilde bu tarafı. Burada bir şey yok ve buraya bakalım. Burada da bir perde var. Ama buradaki perde kopmuş. Burada da kaybolan kedim Tarçın için yazdım. Benim bir kedim vardı Tarçın ama kayboldu. Onun anısına girsin bu kediler. İşte bu tarafı da bu şekilde. Ve önü de böyle. Şöyle bulut şeklinde pati ev yazdım. Bu şekilde paticikler bıraktım. Ve bakın burada böyle bir kapısı var ve bu kapıda böyle pati izleri var. Burayı takip ederek girecekler. Ve bakın bu da kapısı. Ancak poşetten yapabildim. Bu şekilde direkt içine girecek. Sonra kapı yeniden kapanacak. Burada yine YouTube Puppy Toys yazıyor. Zeynep yazdım. Ve bu şekilde Batu yazıyor. Kardeşim. Evim bu şekilde, bence çok tatlı. Şimdi bunu yerleştireceğim. Ve bunu bağa getirene kadar o kadar zorluk çektik ki yerleştirmesini yapıp geleyim. Koymak için böyle bir köşe seçtim. Kediler bu alana çok geliyor. Ve bu köşeyi de bence gayet severler. Şimdi geçelim suya ve yem, mem, mamaya. Böyle buralarda bir sürü saksı falan var. Ben de böyle ufak saksı altları bularak yaptım mama kaplarını. Bu bir kap. Bunu da götüreyim. Bu şekilde koydum. Böyle boş bir şişe buldum. Bunun içine su koyuyorum. Ve doldu. Hadi gidelim. Dökelim. Şöyle döktüm. Arkadaşlar mama olarak da annem sucuk içi yapacak. Ama onu şimdi koyamayacağım çünkü olması uzun sürecek. Yani kedi evim bu şekilde oldu. Daha doğrusu pati evim. Bence çok tatlı, sevimli ve sempatik oldu. Bakın içine girecek böyle. İçinde zaten çok bir şey yapmadım. Umarım biz yokken kediler burada güzelce vakit geçirir. Bu şekilde oldu. Görüşürüz.